Merhabalar arkadaşlar, selamun aleyküm. Facebook hesabınızı kalıcı olarak silmek için bu konuda size yardımcı olabilirim. İşte Facebook'la ilgili sorduğunuz soruların cevapları. Facebook hesap silme dondurma. Facebook hesabınızı kalıcı olarak silebilirim veya geçici olarak dondurabilirsiniz. Facebook hesap dondurma. Hesabınızı dondurduğunuzda profilinizi Facebook'ta görünmez hale gelir ve arkadaşlarınız sizi arayamaz. Ancak Messenger'ı kullanmaya devam edebilirsiniz. İstediğiniz zaman tekrar giriş yaparak hesabınızı yeniden etkinleştirebilirsiniz. Nasıl yapılır? Ayarlar ve gizlilik ayarlar, kişisel ve hesap bilgileri, hesap sahipliği ve kontrolü, dondurma ve silme seçeneklerinden hesabınızı dondurabilirsiniz. Facebook hesap silme kalıcı. Hesabınızı sildiğinizde tüm gönderileriniz, fotoğraflarınız ve videolarınız kalıcı olarak silinir ve geri getirilemez. Messenger'da dahil olmak üzere Facebook'u kullanamazsınız. Hesabınızı silme talebinden sonra genellikle otuz günlük bir bekleme süresi vardır. Bu süre içinde giriş yaparsanız silme işlemi iptal edilir. Nasıl yapılır? Ayarlar ve gizlilik ayarları, kişisel ve hesap bilgileri, hesap sahipliği ve kontrolü. Dondurma ve silme seçeneklerinden hesabınızı silebilirsiniz. Facebook'ta isim değiştirme. Facebook'ta adınızı değiştirebilirsiniz ancak bazı kısıtlamalar vardır. Genellikle altmış gün içinde birden fazla isim değişikliği yapamazsınız. Belirli karakterler, semboller veya küfürlü ifadeler kullanamazsınız. Nasıl yapılır? Ayarlar ve gizlilik ayarları, kişisel ve hesap bilgileri ad seçeneklerinden adınızı düzenleyebilirsiniz. Facebook şifremi unuttum, şifre değiştirme. Facebook şifremi unuttum, nasıl bulabilirim? Facebook'un şifre sıfırlama özelliğini kullanmanız gerekir. Şifremi unuttum seçeneğini tıklayarak hesabınıza kayıtlı e-posta adresinize veya telefon numaranıza bir sıfırlama kodu gönderilmesini sağlayabilirsiniz. Nasıl yapılır? Facebook giriş sayfasından şifremi unuttum veya hesabına erişemiyor musun bağlantısını tıklayın. Yönergeleri takip ederek şifrenizi sıfırlayabilirsiniz. Facebook şifre değiştirme. Mevcut şifrenizi biliyorsanız kolayca değiştirebilirsiniz. Nasıl yapılır? Ayarlar ve gizlilik ayarları, güvenlik ve giriş şifresini değiştirebilir seçeneklerinden şifrenizi değiştirebilirsiniz. Bu adımlar Facebook'un güncel arayüzüne göre değişiklik gösterilebilir. Ancak genel prensipler aydındır. Eğer belirli bir adımda zorlanırsanız Facebook'u resmi yardım merkezinden de destek alabilirsiniz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, sağlıklı günler diliyorum.